Hedefteki senmişsin. Kardeşin öyle söylemiş.
Bilmiyorum.
Şüphelendiğin birisi, herhangi bir düşmanı falan var mı?
Yok.
İyi bakalım. Ambulans gidebilirsin.
Birazdan çekici gelip aracı alacak. Kişisel eşyalarınız varsa alın. Tekrar başınız sağ olsun.
Sağ ol. Sağ ol. Yiğit.
Kardeşim, biz Gül'ü eve bırakalım. Sabah erkenden burada oluruz cenaze için. Ya da ararsın, tamam. Hadi.
Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Başı sağ olsun.
Versen onu bana. Sen annemin hatırasına kirli ellerini süremezsin.
Annemi çok severdim çünkü.
Keşke ona bunu almasaydın da annem hala yaşıyor olsaydı. Ne dersin Yiğit, daha iyi olmaz mıydı?
Emir.
Bak senin üzgün olmaya hakkın yok. Sen suçlusun. Senin seçtiğin hayat yüzünden annem öldü.
Emir. Biz artık kimsesiz. Sen benim kardeşimsin.
Ben senin kardeşin değilim. Ben senin düşmanınım Yiğit. Anladın mı? Ben senin düşmanınım. Annemle birlikte benim kardeşim de öldü. Şimdi çek git buradan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.